Şu an net belki gösteremeyeceğim ama şu bakın ortada arka tepede karı gördük bugün itibarıyla. Bugün bir Aralık, bir Aralık iki bin yirmi bir Çarşamba. Kar yağar yağmaz etkisini gösterdi. Hava kapalı olsa da, gördüğünüz gibi hava kapalı olsa da bugün canlıya yakın bir karışma geçiriyoruz. Maşallah, Allah esirgesin. Hava kapalı. Şu anda bayağı oldu karışmaya bırakalı. Kuş hemen biraz fark etti bugün itibarıyla. Gene de hava kapalı olduğu için tam anlamıyla güzel olmadı. Şu an bayağı ezan yaklaştı. Kuş dağılma pozisyonuna girdi. Bu heyecanı sizlerle paylaşmak istedim. Osmaniye için karışma bugün itibarıyla başlamıştır. Gerçek karışma. Bu zamana kadar hep hava yirmi beş otuz derece aralığındaydı. Bugün ilk kez dağlara, bizim dağlar dediğimiz bölgeye, yani Zorku'nun üst tarafı Keltaz bölgesine kar yağmış. Şu an damda da hissediliyor soğuk. İnşallah bundan sonra hava açık olursa sizlerle muhteşem karışmalarla birlikte beraber olacağız. Kuş gerçekten daha heyecanlı uçuyor. Bence bu duruma benim kadar güvercinler de sevindi, kuşlar da sevindi. Ama yine de hava böyle bir kapalı gördüğünüz gibi. İnşallah hava açtığı gün bundan sonra güzel karışmalarla sizlerle birlikte olacağız. Şu an hava bayağı geç oldu. Ezana yakın oldu. Melih saat kaç, bak bakayım telefondan. yirmi iki. Ezanı birlikte duyarız inşallah. Ezanın üç beş dakikası var. Arkadaşlar bu bilgiyi sizlerle paylaşmak amaçlı bu canlı yayını açtım. İnşallah bundan sonra hava güzelse biz de güzeliz. Kuşlarımız da güzel, karışmamız da güzel. Osmaniye için karışma zamanı bugün itibariyle başlamıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bu zamana kadar hepsi alıştırmaydı. Bundan sonra Bakalım her yerde bölükler var. Ezana iki üç dakika kaldı. Kuş dörde beşe bölündü şu an. Bizim kuşumuzda bu görünen bölükleri mutlaka içinde. Şu an yüz kadar kuş bırakıyoruz. Bu sene hiç yeni kuş katmadım zaten. Alt kuştan biraz kattık. Onlar da yakalandı biraz. Biraz da geri alt kuşa çektik. Yani bizim tabirimizle yiyemeyenlerden, ayak uyduramayanlardan alt kuşa çektik. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah bundan sonra, yani mesajlarda hep yazıyorlar arkadaşlar. Karışma videosu, karışma videosu. Ben de hep diyorum arkadaşlar, içime sinmiyor. Hava serin değil, sıcak. Güzel karışmalar olmuyor. Bugüne kadar alıştırmaydı. Bundan sonra inşallah karışma. Tabi Rabbim hava açık olursa güzel karışmalar yaparız bundan sonra. Ama hava böyle kapalı olursa yine çok yüksek olmaz, heyecanlı olmaz. Bundan sonra inşallah havanın açık olduğu günlerde sizinle birlikte olacağız. Karışmamız devam ediyor. Biraz kuş yakaladık. elli kadar kuş yakaladık şu ana kadar. Ee, gündüz çok vakti, hiç vaktimiz yok yani. Çok değil, hiç vaktimiz yok. Gündüz de hiç işimiz yok. Akşamları ufak tefek yakalıyoruz. İşte ezan da okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. İnşallah hava açık olduktan sonra sizlerle güzel karışmalar birlikte izleriz. Ancak şu an bugünlerde karışma bir saat on beş dakika, bir saat yirmi dakika sürüyor. Kendi kuşum adına konuşuyorum. Yani zorlanmıyorduk zaten. Yani bundan sonra karışma bir buçuk saat sürer en az. Tabii bu bir buçuk saatlik süreci sizinle birlikte tek videoda paylaşabilir miyim? Veya bir başlangıcını çekerim, bir sonunu iki ayrı videoda paylaşırım diye düşünüyorum. Çünkü bir buçuk saat bizim için de zorlayıcı olur. Şarjımız dayanmaz, internetimiz dayanmaz. Normal ev internetimiz var ama burada randımanlı çalışmıyor damda. Normal kendi telefonun internetinden bağlanıyoruz. Şu an çok şükür Yorumlarım bu şekilde. Sizlerin de yorumları varsa biraz okuyayım. Arkadaşlar bir önceki videomda dört yüz tane sahiplendirilecek güvercin paylaşmıştım. Ee, ufak ufak veriyoruz onlardan. Gidenler oluyor, gelenler oluyor. Sahiplendirilecek kuş bizde eksik olmuyor Allah'ın izniyle. Her zaman var, her tarz var. Posta ayarı, ufak ayar, renkli ayar. Bir önceki videomdan ayrıntıları izleyebilirsiniz. Şöyle biraz yorum okuyayım. Komik videolar. Kolay gelsin hocam. Teşekkür ederiz komik videolar. Abdullah Berk YouTube işareti göndermiş. Mustafa Seydo Arapça anlamıyoruz. Yani çeviri var ama Ağaca Kanatlar Ankara. Sezonunuz hayırlı olsun hocam. Ankara'dan Osmaniye'ye selamlar. Aleykümselam. Mustafa Seydo, inanın sizi anlamıyorum yazınızı. Bilmiyorum Arapça. Bestami Keçe maşallah kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şahin yuva yapan selamlar rastgele. Aleykümselam, Allah razı olsun. Salih Ünal hocam kolay gelsin. Kuşların bölünmemesi için ne yapmak gerekir? Nasıl bir bölünme? Yani akşam oldu muydu, ezan okundu muydu artık her kuş kendi mıntıkasına gelir. Bizim de kuşumuz gördüğünüz gibi üstümüzde geldi tabii. Bakın yakın koltuklarla kuşlar karışıyor, bölünüyor filan. Yunus Emre Aytekin selamun aleyküm Ertuğrul hocam, aleyküm selam. Tuna Esmer hayırlı olsun hocam, Malatya'dan sevgiler saygılar. Teşekkür ederiz, bizden de selamlar olsun. Necip Narcıoğlu hey maşallah dayıoğlu, kuşların maşallahı var, bereketli olsun inşallah. Vallahi teşekkür ederiz Necip Narcıoğlu. Dayıoğlu deyince bilemedim yani, bir akraba mısınız filan da ya bilemedim. İzzettin Güneş hocam çiftlik kara ve gök gümüş kuyruk var mı? Tek tek var. Yani kara gümüşler, gök gümüşler erkeklerde de dişilerde de var. Ama yani önceki videomda da bahsediyorum. Öyle bir iki kuş, beş kuş için sahiplendirme amaçlı yardımcı olamıyorum. Ancak buraya gelirseniz yani en az otuz kuş için gönderim yapabiliyorum. Bir iki kuş, beş kuş, on, on kuşa uğraşamıyorum. Daha doğrusu hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Yani üç yüz dört yüz kuştan ben yani bir kuş, iki kuş için önceki videomda anlattım bunun ayrıntılarını arkadaşlar. Neden bir iki kuşla? Zamanımız yok. Neredeyiz?
Necip Narcıoğlu İstanbul'dan selam dayıoğlu. Aleyküm selam. Adem Çetin hocam kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Hanifi Gülmen Hataylıyım. Buradan izliyorum. Selamlar. Aleyküm selam. Mehmet Gürpınar hocam emeğinize sağlık. Bursa'dan selamlar. Aleyküm selam. Hamza Kurtoğlu hocam bir çift gümüş kuyruk kaç T L? Arkadaşlar kuşuna bağlı. Yani şu an piyasada gayet düşük. Gayet düşük. Neden düşük? Birinci öncelik yem fiyatları. Yem fiyatları şu an buğday, yani dün uğradığımda yerli elenmemiş buğday beş lira şeklinde söyledi esnaf abimiz. Elenmişi beş buçuk lira, sert buğday altı altı buçuk lira. Ağdarıyı ben satıyorum sekiz lira, yerinde yedi lira oldu. Yani yem fiyatlarından dolayı askeri kuşlar çok uyguna düştü. İyi kuş yine değerini görüyor yani değerinde ama askeri kuşlar, e, bazı arkadaşlarımız tabii herkesin geçim sıkıntısı var, hesabı kitabı var. E, yani bundan önce çok kuş sayısını çok da olsa şu an yani böyle yüz kuşlu, iki yüz kuşlu damlarda aylık bin liraya yakın bir gideri her insan kaldıramayabiliyor. Ee, yani Hamza Kurtoğlu bir çift gümüş kuyruk yüz liraya, elli liraya, iki yüz liraya, üç yüz liraya var tabii kara gümüş, göğ gümüş anlamında. Gerçi sarı gümüş, gö-, kırmızı gümüş de onlar da çoğaldı piyasada, fiyatları ulaştı. Neyse Mehmet Kolaş abi elinize emeğinize sağlık, seviliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bizim kuş nerede? Kuşu da size izletmek istiyorum. Burada. Salih Ünal hocam kimi kuşlar var birbirinden ayrılmıyor. Grup şeklinde gidip geliyor. Bizimkiler karışmada yarısını bırakıp geliyor. Ondan bahsediyorum. Şimdi eskiyen kuş birbirini bırakmaz. Bir de kazlık kuşu. Kazlıkta beslenen kuş birbirini daha iyi tanır. Toplu böler yani. Maşallah ezan da okundu. beş dakikada geçti. Kuşumuz hala oynuyor. Adem Çetin hocam seviyorum seni. Emeğine sağlık. Teşekkürler. Allah. Ah. Bizden ne? Burada havai fişek gösterisi var. Burhan Küçük daha çok video bekliyoruz hocam. Burhan Küçük gelecek. Hava açtı. Dağlara kar yağdı. Bundan sonra benim zamanım. Uzak bir yerde havai fişek atıyorlar. Ya bir açılış var ya bir etkinlik var.
Alanya'dan selam Mehmet Üstpolat. Aleyküm selam, bizden de selam olsun. Arkadaşlar bu şekilde kuşumuz maşallah daha yüksek oynuyor. Ama bir on beş yirmi dakikaya kondururuz. Tabi bu süreci sizlerle paylaşmayacağım. Yani yayınımı sonlandıracağım. Ee, havanın açık olduğu bir gün inşallah. Hem çift videoyla, iki videoyla bir başlangıç videosu on beş yirmi dakikalık kuşu bırakma anımız ve karışma anımız. Bir de işte böyle ezanla birlikte ikinci bir videoyu açarak sizlerle indirme videosu, kaçak yakalayabilirsek nasip, böyle şeklinde videolarımız çoğalacak. Bundan sonra inşallah söylediğim gibi hava açık olursa sizlerle her zaman birlikte olacağız. Melih saat kaç baba?
Otuz üç yaşında.
otuz üç geçiyor. Ezan okunalı sekiz dakika olmuş. Kuşumuz arka tarafta Yiğit, Gümbürcü, İbo kardeşimiz de birleşik şu an. Oradan bölecek. Yaklaşık yüz kuş bırakıyoruz arkadaşlar. Çok şükür bugünlerde çok da zayiat vermez olduk. Evet, Mustafa Koç yazıyor. Melih, Melih'e selam diyor Mustafa Koç. Bizim Mustafa mı? Koç, bilmiyorum. Melih her zaman yanımızda. Melih'in de dama karşıda arkadaşlar. Bakın yaklaştırıyorum. Melih'in yavrular gezip gezip buluyor. Ama yani okuldan dolayı, buradan dolayı çok zaman bulun, bulunmuyor. Ancak cumartesi pazarları
Haftada üç tane beş
kuşumuz o taraftan da böldü. Ama yine de içinde yabancı var. Bak öbür tarafa bayağı bölecek. Şu an yaklaşık ben yüz yirmi yüz otuz kuş diye tahmin ediyorum. <coughs> Arkadaşlar bu şekilde hava açtı mıydı inşallah sizlerle güzel, daha güzel videolarla birlikte olacağız. Melih, şu alt kuşumuzu yakından gösterebiliriz. Bir ışığı aç. İki kümesinde ışığını aç. Bu sene alt kuş bırakmaya hazırlanıyorum arkadaşlar. Alt kuşta lopey olanları indirdim aşağı. Böyle bir kırk kadar. Geçen de buradan bir zayiat verdik, alttan bıraktık üç gün önce.
Bir kara aynalımız vardı. Geç eski videolardan bilirsiniz. Alttan bıraktım üç gün önce. Kara aynalı yalan oldu. Bu alt kuşu inşallah ufak ufak alttan bırakıyoruz. Bu şekilde bir alt kuşumuz var. Çoğunluğu yavrudan bunların. Dışarıdan gelen çok az. Burada karışmacılar da var. Yani karışmacılar ama işte ayak uyduramadı bundan önceki dönem, hava serin olmadığı için kuşların eksiği falan vardı. Şu an maşallah kuşları da görüyoruz. Hiç tüy anlamında pek eksiği kalmadı. Yani mesela şurada gördüğümüz gır, kara keşbir, mor, bu sarı kanat hep karışma. Üstteki sarı kanat, bu çakmaklı kanat gibi kuş, şu göğ alaca posta, arkadaki gök keşbir, bunlar hep karışma kuşlarımız ama eksiği olduğu için sıkıntı yaratıyorlardı. Çektiydik. Mesela bu sarı Hollanda, arkadaki o göğ kuyruk keşbir. Burada biraz herhalde var. on beş kadar karışma kuşumuz var. Bundan sonra bunları artık bir bir, iki iki katacağız, deneyeceğiz. Birkaç gün alttan bırakalım. O şekilde. Arkadaşlar bugünlük videoma burada son veriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.